Halil Kuğul'a selam söyleyip sevdiğini sö- Abi bayılıyorum ya. Abi kız arkadaşımdan ayrıldım. Bana özel söz var mı Halil? <laughs> Halil'im kız arkadaşımdan ayrıldım. Bana özel söz var mı ya? He? Bir inceden bir Jace mi? İnceden bir aatrox geldi. Mecha aatrox. Aatrox gibi duruyorum size. Bu kostüm fena harbiden ya. Olur olur vururum vururum. Ne abi ya, bir tane düzgün bir oyun oynayalım. Ne tap aldınız ya. Niye burada hep böyle adamları gösteriyorlar ya? Ben Taner'imin ürününü yapmak istemiyorum ya. En yaygına basınca ne oluyor? Grasp'la mı oynuyorlar lan diyor. Karşı eşleşmeler. Acaba bu oyun sizce tene tenesite alınır mı ya? Ha şöyle yapalım mesela. Şöyle yapayım ya. Şöyle güzel. Niye oğlum herkes plat oyunda? Hakan'ın oyuna denk geleceklerine benim oyuna denk gelmişler. Karşının hepsi diamant.
Ha, bunda da şey vardı arkadaşlar. Dakika on dörtte kırk C S mid lane'imiz vardı. Plat bir arkadaş. Hakan'ın oyununa denk gelmesi gerekirken yanlışlıkla bize gelmiş. Revanşa gelmesi gerekiyormuş o.
Hakan'ın oyuna denk geleceğine benim oyuna denk gelmişler ya. Adamlar yüzde seksen win rate belli. yüzde doksan lose geldi yine. Soran Blade'i ben bir çekeyim ya. Koduk Bülent Başkan. Lay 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 lay. Koduk Bülent Başkan. Yo yo ben bu oyunu size bir taşıyayım ya madem. B R B on seç split. Split something. Şu yastığı çıkartayım. Tryhardlığımı bozuyor ya. Ne götü de iyice bir geriye bir basalım moruk. Oh tamam. Şimdi oturdu sandalye ya şimdi. Böyle mousepad'imizi de bir yekten çekelim kendimize. Mental değil mekanik savaş verelim artık Uğur'um. Zamanı geldi artık ya. Mental savaş yerine mekanik... Ana ödüm koptu. N P. Şako yürü, T P'm var Şeyko. Buraya mı atsam ya? Kaçtı ki o adam. Sen ne şey ama yaradın ki adamın oğlu. Ha ready yok mu herifin? Şuraya bir güzel bir push deneyeyim bakayım ne oluyor ya. Abi ben bu adamı burada öldürmek istiyorum ama ya.
Devamke. Hadi git oğlum. Baba şurada bir base'ini alsın. Nice. Bu güzeldi. Oy, Şeyko, Şeyko. Harbi öyle abi. Birine LoL oynarız, LoL mü ben kaçar. Valorant'a girerim, Valorant mı ben kaçar. Abi abone olduk, sub chat yapmıyorsun der biri. Yani nasıl mutlu edeceğim herkesi, inanın ben de bundan çok şikayetçiyim arkadaşlar. Hiç kimse sormuyor. Abi iyi hoş, tamam her şey süper, çok iyi de. Hani bu işin sonu ne olacak böyle? Ya şimdi adam canını doldurup gelecek ki ben de o gıcık oluyorum ya. Nubot. Şimdi şu adamı, şu an bizim avantajımız var ve bizim aslında adama kendimi çektirirken şöyle üçüncü Q'yu vurmak bayağı e, efektif olabilir. Tamam. Drake'i onlar aldı. O zaman kuleye ben bayağı vuracağım burada. Bir plate daha alacağım. Ya şu yaptığım berbat bir hareket. Oy. Herif daha T P yeni attı. Warum Dizi Games. Tamam, base alalım, güzel reset time. Beni daha yeni Washington aradılar ama İngilizcem olmadığı için açmadım numaramı. Sana atsam aç, manyak mısın baba ya? Ne oldu ya Pay eziği? Adamın kafasında döner tekme çevirdim. Adam çocuk hala bön bön bakıyor. Babanın tecrübesiyle sen başa çıkabilir misin ya? Sen de gelsene oğlum, sen de gel gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Dino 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 gel gel gel. Ben yalnız bu herifi dive'layacağım. Ölme. Ölme. Yeah. Sıkı sıkı. Hop baba burada bir base'ini koysun. Ölme ölme. Lol mü? Ben kaçar. Yes be. İşte bu bebeğim. Burada bir inceden bir golem alayım sana ya Aykut'um. İnceden. Ee, bir dakika. Ha söyle. Söyle lan söyle. Lan ne oldu?
Şöyle W'yu bir yalatsam senin. Bak bende de bu var. Götüne gir kılıç gir ana. Ne yaptım ne yaptım. Basic hata cancel'ladım, gördün mü arkadaşlar? Mal gibi şuna bastım. Dedim hızlı olsun diye de. Ne ki ne ki. Botu aslında bir T P yağlayabilirim ya. Ne kadar eziksin lan sen la. Üzüldüm vallahi beni. Şimdi şuna atarsa ananın. Şimdi yalaması sırası sizde babacığım. Şimdi yalama sırası sizde. Ama oyunu muhtemelen kaybedeceğiz. altı iki Draven bir tık sıkıntı. Ben buradan bir plate daha istiyorum ya. Niye tapa T P attın eşi oldun eşeği? Ulan aslında bu oyun da Goredrinker'lık bir oyun biliyor musunuz chat? Tam Goredrinker oyunu yani, sana onu söyleyeyim. Şey, e, Stride Breaker'ı da Lucian, Lucian'ı şöyle bir tane kessem bayağı efsane olur ha. Shaco benle oynasın ya hep. Yapma yapma. Yapma, bir şey yapamazsın oğlum, bir şey yapamazsın yani. Neye gidiyorsun ki, anlamıyorum seni ya. Ya harbiden garip bir herifsin sen ya. Yani çok belli değil mi o Draven'ı öldüremeyeceğin? Şimdi Pyke bana deneyecek buradan. Ne oluyor? Bu güzel oldu ha. Lucian'ın flash'ı yok. Devil Safa. Bunlara acı çektireceğim chat. Hop base'i koyduk. Den giren aatrox. Bak Lucian'ın göte böyle çok mu? Sen aa parmağım içinde. Çok kötü oldu parmağım ha. Yandan ama bak yandan böyle ikili tuttum. Katana'yı, o büyük Aatrox'un şu büyük kılıcı var ya artık, kılıç mı katana mı diye sapladım, adam bayıldı. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Draven iki attı. Sigaram da yok. Boş boş ekrana bakıyoruz. Öldü Draven, helal. Senin de ben ölürken niye atmıyorsun oğlum ultiyi? Onu da vur, ne yapıyorsun ya? Ya Shaco ne yapıyorsun oğlum? Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Aynen öyle. Verdim F F'e.
Ben boktan girdim zaten de. Shaco'nun da sonrasında yaptı. Hoş değildi açıkçası. Bir şeyler denemeye çalıştım da denemeyip dursam daha güzeldi herhalde. Neyse farm alma babacım, yani bir boka yaramıyorsunuz zaten. Bırakın ben belki sonrasında oyunu size getirecek hamleleri yapabilirim. Şurayı şöyle bir seri seri bir pushlayalım. Düzgün bir yerde e, fight yapmamız lazım ya. Ya düzgün bir yerde kapışmamız lazım. Bu Draven itemler ne böyle ya? Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse Drake'de kapışacağız. Drake'de belli olacak da Ezreal'ımız çok güçsüz ya. Tamam güzel. Ezreal karşısında Draven verdik. Gayet temiz. Lucian gelecek buraya ama. Tamam, Lucian ultisi de yok. Base atacağım, T P atacağım. Ha lan. Nunu var ya. Adamlar bunu. Yap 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 bunu yap bunu yap bunu yap bunu. Aynen öyle. Böyle bir arkalardan Lucian'ın kokusunu almaya çalıştım ama. Ha, burada görüyorlarmış. Ya da ezber attı ya. Av bakıyorum ya. Bir ayı avına nasıl yaklaşır size bunları göstermenin peşindeyim saygıdeğer arkadaşlar. Yani şu oyunu şu an benden başka hiç kimse taşıyamaz. Daha demin de o midde büyük bir hata yaptım. Baba bir hikaye duydum, acaba doğru mu? Bir gün sen balkonda uyuyor musun? Horlamını duymuş. Duydukları zaman komşular polise haber vermişler. Şehre boz ayı indi diye. Baba doğru mu acaba? <laughs> Ay. Tamam, onun da flash'ı gitti. Yapamayız. Berbat bir kol. Yapamayız yapamayız. Geçti artık. Şunları da alırsam çok güzel mesela. Burayı bayağı güzel oynadık. Hmm, diyorum ki direkt Randuin Rush diyeyim ya chat. Ya da Dead Dance. Dead Dance. Dead Dance çok güzel olur. Evet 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 evet. Tam Dead Dance'lik oyun şu an. Hepsi A D. Yani Nunu'yu karmayı saymıyorum. Bu adamlar da şey yalnız bırakmaya gelmiyor ya. Baron'u yapamazlar ama. He, yapamazlar. Gitme gitme. Hemen gitme. Bırak başlasınlar. Tamam şimdi gidebiliriz. Daha çok var. Çıkacaklar tabii baba, çıkacaklar ya. Aynen öyle. Yatın şimdi aşağı. Baron'u da aldım.
Öldü. Tamam çıkalım. Hiç gerek yok ya ona. O hareketlere gerek yok baba. Baba o hareketlere gerek yok ya. Yani baba diyeyim yani senin. Ya ne diyeyim ki sana ben. Çık şuradan ya. Şimdi olmazsın, ben basarım base'ime, bakarım dalgama yani. Onu ayıktırayım sana. Ama şimdi de gelir T P'yi koyar, onların koyarız baba. Huaa!
An ally has been slain. Killing spree. You have been slain.
Ah var ya. Draven'ın o E'yi atacağını biliyordum ben ya. O E'yi Draven'ın o E'yi atacağını biliyordum ya. Ben şuradan onu bir yılanlayacağım ya Draven'ı. Ah Q'yu bir oturtsam o Draven'a. Riffler de anında T P'ler M P'ler geldi yalnız. Sıkıntı. Çok güzel. Ondan oynadı oynadı oynadı. Aa, ölmeyecek. Hadi Ezreal işe yaradın. Helal! İşte bu aslanlarım benim. Tamam, trade'imi güzel aldılar ya. Güzel toparladı çocuklar. Aman, aa, Lucian da öldü. Flash'ı yoktu. Bravo babacığım, bravo. Nice. Şu an bence ben kolay ölmeyeceğim. Helal.
Has been
O da öldü. Ölmedi.
has been slain.
Patlatıyor ya çocuk. Geldim geldim geldim.
Slain an enemy. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Bitiririz bence ya. Bitmez mi? Biter bence. Ah işte onu birazcık daha düzgün atsana babacığım. Hiçbir Aha. G G. Güzel taşıdık ama bu oyunu şimdi bak. Ne dedim size? Bu bak şu el hareketi kardeşim. İlk oyunun olmaz, bu ikinci oyundu. İkinci oyunda da hemen sıkırt diye comeback'i koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Erken oyununda altın kazanı, birebir katletme, geç oyunda altın kazananı, demir bilek koridoru kazan, oyun al, en düşük ölüm sana ait. Köşeye sıkıştırıldın, düşük görüş skoru. Abi köşeye yani neydi lan o söz? Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz Senpai Bey. Anladın mı? Belki o ben onu köşeye sıkıştırdım hani yekten.